Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Zula küfür eden kanal kapandı galiba arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Burada bir sürü video vardı arkadaşlar. Hepsini galiba silmiş olması lazım arkadaşlar. Karındeşen adlı bir kanal arkadaşlar galiba kapanmış. Burada bir sürü videosu vardı arkadaşlar. Vallahi ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Banlandı mı yoksa silindi mi? Arkadaşlar bak fragman da böyle arkadaşlar. Bu fragman adı kapandı galiba. Fragman da böyleydi.
Kankalar merhabalar. Bugün Zula'nın anasını avradını, yedi sülalesini, gelmişini geçmişini, soyunu sopunu sikeceğiz amına koyayım. Hesap hala banlanmadı ilginç bir şekilde. Bir hafta oldu amına koyayım. Gerçi ben 3 gün arayla girip bir maç atıp çıktığım için anasını siktimin hesabından. Banlanmaması normal amına koyayım. Bir haftada şu hesapta attığım maç sayısı 4 veya 5. Orospu çocukları. Şöyle hemen bir tane sunucuya gireyim de sunucu 2 niye boş? Sunucu 2 boş da sunucu 3 dolu amına koyayım. Niye yetim bıraktınız lan sunucu 2'ye? Amına kodumun evlatları. Şöyle girelim. Gel babuş gel geleyim. Gaziantep mülteci kampı başlamış zaten, gir. Dilber. Yine enteresanlıklar, 15 round alan kazanacak, kazansın bakalım. <clears throat> Eşref dayı. <clears throat> Hadi bakalım. Gelin lan. Ben geçen videoda da mı Gaziantep attım ya? 6-0 yeniyor.
Evet arkadaşlar, video bu kadar arkadaşlar. İşte gördüğünüz bu kanal kapandı galiba arkadaşlar. Valla Zula demek ki aslı sahipleri şikayet etmiş olabilir bunu. Arkadaşlar ve de kanalını kapatmış olabilir arkadaşlar. Bak hiç video yok arkadaşlar. Videosu vardı ama ağzına arkadaşlar. 20 tane videosu vardı. Abone aynı arkadaşlar. Bu kanal kapandı arkadaşlar. Görüyorsunuz videosu yok. Açıklama kısmında bir şey yok. Topluluk kısmında bir şey yok. Arkadaşlar kanal boş şu an arkadaşlar. Kanalı gördünüz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın.